I want ecstasy.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Oyun Zaman'dan Serkan. Ee, bugün arkadaşlar Legend Online için e, yazdığım yeni e, şarkı var. Umarım beğenirsiniz. Takipte kalmayı unutmayın. Yazarım derdimi legende, oyunum benle bu derdine, kasamıyorum sege kendime, çok güveniyordum bendime. Hem gökyüzüne çiftliğe toplaşıp geldiler kaleme, sensin çare mageme, verdiğim paraları kadere. Yine kalmışım legendde bir başıma, ek yapıp çıktım tek başıma, tek yedim bosun vuruşuna, sarıldım bazen de korumama. Yazarım derdimi legende, oyunum benle bu derdine, kasamıyorum sege kendime, çok güveniyordum bendime. Hem gökyüzüne çiftliğe toplaşıp geldiler kaleme, sensin çare mageme, verdiğim paraları kadere. Yine kalmışım labirentte bir başıma, geçemiyorum burayı tek başıma. Hak bugün de gidecek bir başına, başlayacağım hem yaşına hem başına. Yine kalmışım labirentte bir başıma, geçemiyorum burayı tek başına. Hak bugün de gidecek bir başına, başlayacağım hem yaşına hem başına. Yazarım derdimi legende, oyunum benle bu derdine, kasamıyorum sege kendime, çok güveniyordum bendime. Hem gökyüzüne çiftliğe toplaşıp geldiler kaleme, sensin çare mageme, verdiğim paraları kadere.